Hepinize yeni arkadaşlar. Bugün e, Notionstrive'la biraz parkur oynuyoruz. Şöyle bir server bulduk. E, Immortal Realms diye bir şeymiş işte. Ve evet, birkaç bölüm ileri gitti galiba. Çünkü video programını başlatmaya çalışıyordum. Ve evet, <laughs> bakalım nasıl geçecek.
Ben camdan bakarsan beni görebilirsin.
Dur, şu sen misin?
Ne, sola bak. Aha.
Oh, buradan nasıl geçmek gerekiyor? Bu blok çok uzak geliyor ya bana.
Ee, arkadan dolan.
Arkadan. Ha, okey. Ee, ha, okey, buldum. Çok karman çormanmış ya burası. Biraz kafam <laughs> bulandı. Sen kaç bölüm it- ileridesin? Çok geçmedin galiba değil mi sen? Yoksa geçtin mi?
Ayda en aşağı düştüm yine. Bakayım otuz altıdayım şu anda.
Ben otuz dört otuz beş falan galiba. Oh, tam bir bölüm bitiriyordum, düştüm ben son anda. Ee, ben bir F bir yapacağım şöyle. F bir yapınca böyle envanter görünmüyor ve daha rahat oynuyorum gibi geliyor. Ve evet, aynı bölümdeyiz.
Abi burada
Let's go. Dur, burada ne yapmak gerekiyor şimdi? Ha, buradan.
Aa,
Let's go.
abi şu çit nefret ettim ha.
<laughs> Çit çok sinir bozan bir şeydi.
Heh, yaptım.
Kaç bölümde hiç hatırlıyor mu yoksa yazıyor muydu ki?
Aa, bilmem.
Çok kişi oynamıyor galiba bu serverda. beş kişi falan oynuyordu galiba bu parkurda, öyle görmüştüm.
Oh.
Sanki. <laughs> Bayağı az kişi oynuyor. Ama burada premium'la e, kullandığım skin görünüyor. Herhalde bu ne bileyim iyi bir server <laughs> ne bileyim. Birçok premiumsuz serverda çok şey direkt Steve ya da Alex olarak falan görünüyor çünkü.
Bunda oyuncu kapatılabiliyor mu?
Oyuncu kapatılmıyor galiba.
Hmm.
Hypixel'de şey oluyor da sanırım olmuyor burada.
Abi yine niye aşağı düşerim ki ben?
<laughs> Pain.
Belki direkt momentumu kazanıp bir deneyeceğim.
Momentum iyidir. Ben kırk beşinci seviye falan yaklaştım galiba. kırk, kırklarda falandım ben. Sen kaçtasın hatırlıyor musun?
Aa, ben otuz dokuzdayım.
Ben bekleyeyim mi yoksa devam edeyim mi sence?
Bilmem azıcık bekleyebilirsen.
Alright. Buradan bu kırk beşinci seviye kafamı karıştırıyor.
Aa, ben kırk birdeyim.
Bir <laughs> araştırmam lazım. Şöyle uzaktan bir bakayım. Bambu falan var böyle.
Aa, kırk birden
Şeker kamışları.
nefret ettim ha.
Ne var ki orada?
Böyle bir blok var ya, tam zıplayamıyorsun, böyle önlüyor.
<laughs> Şu an seni izliyorum böyle camdan. <laughs> Zoom yaptım böyle otuz. E... <laughs> Buradan biraz Notionstrive Camp yapalım.
Ah,
Başka bir yere geçiş yok galiba değil mi oradan? <laughs> Onun üstüne çıkabiliyor mu böyle? Şey var galiba, basamak, basamağın üstüne falan çıkılmıyor mu? O odunun yanındaki.
ah yok. Abi aynı bu taraf için de geçerli. Sen burayı nasıl yaptın abi?
<laughs> Ne, basamağın üstüne çıkıyorsun galiba ya. Bana öyle geliyor bazen. Mesela şu an basamağın üstündesin falan. Ama şimdi değilsin.
Bakayım.
<laughs> Sen de daha mı değişik görünüyor acaba? Ha şu buradan böyle zıplasa, demin yukarıdaydın ya biraz.
Ha şuradan.
Evet.
Hmm. Aa, o niye zıplayamıyorum ya?
Zıplatmıyor mu? Heh.
Heh.
Okey. Bir glitch oluyordu galiba orada. <laughs>
Aynen anlamadım.
O merdivenlerde böyle tam değdiğin zaman shift'e basılı tutup böyle ileri yaptığında falan bende daha çok şey oluyor.
Ay senin ben.
Oh yeah, let's go. Tam merdiven çok uzaktaymış falan gibi gelince şey yapıyorum ben öyle.
Aynen. Aynen oldu.
Oh, bir tane checkpoint gördüm. O checkpoint'e gelip birazcık daha Notion Cam yapayım. <laughs> Next step hard. What? Good luck.
Fuck.
Orada bekleme odaları falan var galiba. Şu an bekleme odasındayım.
Hmm.
Ee, şu an biz orta seviyede falanız galiba değil mi?
Hı, orta seviyedeyiz. Zoru tahmin etmek istemiyorum abi.
<laughs> Zo- zoru ya bitiririz ya da zorun ortasında falan videonun sonuna geliriz galiba orada.
Oo, ben bundan nereye gideceğim? Ya işte takıldığımız yerde bırakalım abi. Çünkü çok saçma bölümler var.
<laughs>
Bu arada sen şu an webcam mi çekiyorsun videoyu?
Evet. <laughs> Ha, burada sushi var.
Hmm. Ah sonunda merhaba arkadaşlar.
<laughs> Yo, Notion kameraya geldi.
<laughs> Daha yeni buluşabildim.
Let's go. Next step hard.
Uh-oh.
You're on level hard.
Uh-oh. Uh-oh.
Oh no. <laughs> Dur, sen çıktın mı direkt?
Subway Comedy.
Ha, evet, öyle bir yer vardı.
Yo yo buradayım.
<laughs> Gizli bir yer sanırım orası.
Ya burası ne ya?
Ne bileyim, bekleme yeri yapmışlar. Ey yo, hadi devam edelim.
Checkpoint bir.
Checkpoint'imizi aldık. Şu şeyde e, checkpoint butonuna basınca herhalde buraya ışınlanıyoruz. Böyle çok böyle ne bileyim bir yerde bug olursa falan böyle sanırım bunu yapabiliriz.
Hmm. Abi zı zıplatmadı yani hızlıca koş.
Okay. <laughs> Böyle zor zar zıplanıyor.
Aa.
Ah, burada ben de düştüm.
Bir fail falan var mı böyle gizli bir şey vardı belki.
Bilmem, yok galiba.
Yok. Oo.
Let's go Notion Parkour.
Oha ben oraya zıplayamam ya.
<laughs> Oh no.
Ya. Abi çok fazla zıpladım ya.
<laughs> Yaşlandım falan.
Bakayım. Ah.
<laughs> Parkur yapmaktan. Oh yeah, let's go. Buradan da buraya falan zıplanıyor böyle.
Aa, nereden? Ha buradan. Aa.
Bir an orada ekran dondu, böyle düştün sandım. <laughs> Oh, oh no. Bu Neo mu?
Oh no, no. Aha no.
Dur. Ay evet, lanet olsun. <laughs> Oh no. <laughs> Notion'un kabusu.
<laughs>
Ben de biraz Neo çalışayım.
Abi nasıl ne ya? Ben yapamıyorum yani.
Böyle biraz geri geliyorum. Ben sonra tam köşesindeyken zıplıyorum falan gibi bir şey. Tam de değerken değil de azıcık böyle, böyle bir blok gerisindeyken falan.
Ah,
Ama hızımı kesmemeye çalışıyorum böyle daha çok.
yok yani ne o saçma sapan abi.
<laughs> İşkence parkuru.
Yok.
Bir de bloğun böyle kenarında falan gitmeye çalışıyorum daha çok böyle. Oralardan falan.
Ha. Dur bakayım hesaplarsam.
Oh.
Yes.
Oh shit, oldu. <laughs>
I got the tactics baby.
Hiç daha önce Neo yapmış mıydın?
Ee, yok ilk defa yaptım. <laughs>
<laughs> Orada spagetti varmış. Burada gizli şey koymuşlar.
Ee, bu ne abi?
Oh no. <laughs> Oh no. Sanırım buradan merdivene zıplamak lazım. <laughs> Burada da yine shift falan kullanabilirsin sanırım. Oh yeah.
Eh, okey.
Oh, burası ölümün zıpla zıplaması.
Aa bu ne?
<laughs> Mesela buraya gelmek bence kolay da böyle tam böyle ucuna gelip mesela shift'le şey yapabilirsin belki. W ve boşluğa basıp böyle shift'le tam ucuna gelip böyle şey yapıyorum.
Bakayım.
<laughs> Uh, alright, buradan nereye?
Oley.
Oh. Uh, ha, oh.
Aa, ben burada ne?
Oh.
Ne? elli mi bu mu?
<laughs> Yok şeymiş şu.
Oh, burası geldiğimiz yer mi?
Burada buraya gelmen lazım. Burada slime bloğundan falan zıp zıplaman gerekiyor.
Ah fuck. Oh no.
<laughs> Sadece ileri tuşuna bas böyle, hiç space'e basma. Oh yeah. <laughs> Tekrar yapmak işkence olurdu direkt.
Oh, kalp krizi geçirdim.
Şu an ellinci bölümdeymişiz. Şu bölüm, bu bölümde bitirirsek falan videoyu bitirelim mi? Yoksa daha fazla oynayalım mı? Nasıl yapalım? Video, video bitince falan oynarız belki.
Daha fazla oynayabiliriz ya.
Aa, burada bayağı araya bulman lazım galiba. <laughs> Oh.
Okey.
<laughs> Ben bunda çok uğraşıp duruyorum.
Aa,
Hypixel'de hep böyle şeyler koyuyorlar falan.
ya blok beni delirteceksin.
<laughs> Tam ucuna falan gelmek gerekiyor. Oh. Okey, en azından sonraki bölüm o kadar zor değilmiş tahmin ettiğim kadar.
Ha.
Oh, yapmışsın. Let's go. <laughs> Sonra şey, çitin atladıktan sonra direkt shift'e bastım ben.
Oh hayır.
Bir de merdivene yaklaşmaya çalıştım falan böyle. <laughs> Oh yeah, let's go.
Kriz, kriz geçirten parkur. <laughs> Bence başlığı öyle koy ya.
<laughs> E, Kriz geçiren, geçirten parkur ve Notionstrive. Buradan nereye şimdi? Böyle mi?
Oh. Hı hı.
Aa, bilmem böyle bir şey mi var ki?
Sonra.
Bakıyorum şöyle.
Aha.
Aa, ha böyle sanırım. Okey, orada bir şey olduğunu görmedim ben.
Hı?
Burada sanırım atlanabilir. Evet. Hiç fark etmemiştim atlanabilir olduğunu.
Oo.
<laughs>
Ee, aynen. Buradan da aşağı gideceğiz galiba. Değil mi?
Sanırım. Alright, burada basamaklar varmış, böyle düşersek şey yapabilirmişiz. <laughs>
Okey. Ee, dur ya.
Benim bilgisayarım azıcık kasıyor böyle. O B S'in özellikleri bazen çok iyi işliyor, bazen dandik bir şekilde işliyor. Oh yeah, oldu.
Acı.
Ama.
<laughs>
<laughs> Text'te direkt acı,
Orada tam kameraya baktım. <laughs> Acı öyle.
<laughs> acı diye subtitle olacak abi.
<laughs> Üzüntü. Oh yeah, let's go.
Ah. Bu da şansı oldu, hayatta yapamazdım.
Oh. Şey asansörü. Sen e, bir nokta on beşte falan mıydın?
Yeah. Galiba, emin değilim. Sen yapamıyor musun?
Biraz zor <laughs> geldi. Oh, okey oldu. Ah fuck.
Buradan ne?
Ee, sanırım oraya atlamak lazım.
Oo, yaptım.
Let's go.
İ- ikinci chest'ten hız al abi.
Okey oldu.
Oha.
<laughs>
Hayır, hayır. <laughs>
Okey. Oh, sonda da böyle kafa çarptırmalı şeyler var.
Bir, bir aşağı blok olsa anlayacağım ama. Ee,
Bence tam buradan atlanabilir belki şuraya. Ama biraz zor olur. Ya da olmaz mı?
hadi be.
Sanırım.
Hah, tamam şimdi.
Oh, okey oluyormuş. Burada direkt ileri ben koşmuştum. Hiç zıplamadan böyle. <laughs>
Okey. Nice.
Nice.
Ee, benim bu direkt aşağı baktığım şeyi thumbnail yapsana, acı.
<laughs> Olabilir. <laughs> Bence o güzel olur. Bundan başka parkur. Ha. What? What? Benim beynim yandı. Parkur.
Oha.
Ha, okey. What?
The fuck?
Dur. N- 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 what, ne yapmam gerekiyor burada?
Oradan şu şu bloğa git.
O bloğu mu? Nasıl?
Ya bir şekilde bir şekilde git abi. <laughs> Bilmiyorum.
<laughs> What? Sen nasıl yaptın?
Ah. Ay, sen yardım mı etsem?
Ben ne azıcık devam et istersen, ben bir çözmeye çalışayım. Şimdi görünmez blok var gibi geliyor. Carpet.
Yok yok, görünmez blok yok.
Ben geçemiyorum buradan.
Ah Kaan, bak beni izle. Ve özellikle geldim.
Okey.
Follow me. What the fuck?
<laughs> Glitch falan mı oldu?
Ee, buradan şu an git.
Hı hı.
Yok yok, buradan ee, şuna gideceksin.
Okey.
Ya da böyle mi? Böyle gittikten sonra. Ha, buradan. Buradan.
What?
Kaan, buradan.
Ha, lanet olsun, gizlemişler.
Şimdi buradan. Buradan.
<laughs>
Ama buradan şu bloğa gel.
Ha.
Buradan zıpla. Ee, merdivene git.
O ormanda Tarzan gibi hissediyorum.
Buradan çite atla.
Her yerde kü- e, odunlarla yapmışlar böyle. Ha, okey, shit. Alright, let's go.
Tamam, gel.
Oh, sorry.
<gasps>
<laughs> Oh no.
Siktir ya.
<laughs>
Aa, herhalde sana göstermeseydim nasıl yapılacağını hayatta çözemeyecek.
Buradan. Evet, beynim yanmıştı orada. Hmm. Aha, bu bayağı zor sanki.
Ah.
Oh, okey. <laughs>
Dur. Buradan nereye geldin? Gel.
Aa, ben yanlış bir şey yaptım, lanet olsun. Ha, buradan direkt şeye atladım ben. <laughs> Buraya.
Oraya mı?
Bir şekilde evet.
Oha.
<laughs> Tuhaf bir Neo gibi bir şey gerekiyor gibi de.
Oh.
Neo'lardan daha kolay gibi geldi bana nedense.
Oh my god.
Yeah, bir şekilde atlanılabiliyor falan.
Abi adam da yaptı ya.
Ne?
A-
Ben de bir ara Hypixel'de bir parkurda takılı kalmıştım. Böyle sana söylemiştim galiba. Ee, üç saat falan uğraşmıştım böyle, herkes geçmişti falan böyle, ben orada herkese baka kaldım.
Aynen.
<laughs> Çok sinir bir şey diye.
Amına koyayım.
Sonra bütün gün boyunca parmağım ağrımaya başladı falan böyle. <laughs>
Galiba bunu hızlıca yapacağım ha. Hız kesmeden.
Galiba o- orada ben hiç şey Neo gibi etrafından dolaşmanın da direkt düz bir gitmenin yolunu bulmuştum galiba. Böyle boş bir yer bulup tam bir açı.
Acıtan acı ya.
<laughs>
Ha, amına koyayım.
Oldu mu?
<clears throat>
Geri mi düştün yoksa ne oldu?
Evet.
Oh, okey. <laughs> Geri düşsen çok şey olurdu, resmen acı fotoğrafı. <laughs> Onu koyardım.
<laughs>
<laughs> Alright, ben burada videoyu bitiriyorum. Videonun sonrasında daha fazla oynarız ancak bilgisayarımda çok fazla yer yok falan filan, her neyse. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bunun gibi için like atıp abone olabilirsiniz o zaman. Ee, see ya.